Geçen gün bir alışveriş için bir dükkana girdim. Bir şeyler lazım, alacağım. İki tane kızımız, benim 14 yaşında oğlum var. Hesap edin. Yani 14 yaşında benim oğlum var. O kızlarımız da en fazla 16 yaşındalar. Orada tezgahta çalışıyorlar herhalde. Yani bir erkek var yanınızda, değil mi? Bir erkek, bir abiniz gelmiş. Babanız yaşında bir adamım ben. 14 yaşında oğlum olduğuna göre efendime söyleyeyim 16 yaşında kızım olabilirdi yani. Babanız yaşında bir adam gelmiş. Bırak. Kafasında sarık var. Aynen böyle kafasında sarık var. Bir hoca efendi gelmiş. Bari yani büyüye saygınız yoksa dine saygınız olsun. Orada parayı ödeyeceğim. O bir kızımız. Allah bütün kızlarımızı, yavrularımızı, hanımlarımızı, gelinlerimizi muhafaza eylesin. Her türlü gayrimeşru ilişkiden, her türlü yasak ilişkiden Allah cümlemizin namuslarını, namuslarımızı muhafaza eylesin. Kızımız diğer kızımıza diyor ki, aa diyor, Hakan diyor benim diyor hikayelerime bakmış diyor. Ay ben şok. Ay ben şok. O da diyor ki mesajına da bakmış. Dur ona da bakacağım şimdi, mesajına da bakmış mı diyor. 16 yaşında bebe bunlar, çocuk ya. Hep böyle ha cemaat-i müslümin. Ekser böyle, okullar böyle, liseler böyle, sokaklar böyle, dükkanlar böyle, alışverişler böyle. Zinanın yaşı düşmüş artık. 13'e 14'e düşmüş. Ama Yusuf Hoca kızını 17 yaşında evlendirince, o sen niye kızına zina yaptırmıyorsun da Allah'ın emri olan evliliği, nikahı tercih ediyorsun? Şşt, gel bakayım buraya diyor. 20 sene ceza aldı hocam. 20 sene. Beyi, o kızımıza Allah hidayet nasip etsin. Beyi 30 sene aldı. Hacı annemiz 18 sene aldı. Ve şu anda binlerce aile mağdur. Sadece Yusuf hocam değil. Yusuf hocam ailesi sadece bir tanesi. Şu anda binlerce aile, ben de kızım olsa açık söyleyeyim, 18 yaşın altında evlendirmem. Bu zamanda yani çocuklar. Ama benim derdim ne? Bizim derdimiz ne? Kardeşim, derdiniz gerçekten kızlarımızı savunmaksa, yavrularımızı savunmaksa, bu 16, 15, 14 yaşında zina yapan kızlar, cinsel istismara uğrayan kızlar, haddi hesabı yok bunların. Bunlara niye sahip çıkmıyorsunuz? Vallahi sizin derdiniz yavrularımıza, kızlarımıza sahip çıkmak değil. Sizin derdiniz Allah'ın nizamı olmasın, ne oluyorsa olsun. Allah demeyin bize. Nikah Allah'ın emri çünkü. Ha, nikah Allah'ın emri. O zaman o olmayacak diyor. Zina şeytanın emri, o bas gaza.
Bas gaza. Açın her tarafa kerhaneleri. Allah muhafaza. Açın her taraf fuhuş yuvalarını. Şu anda o rezidanslar kulağımıza geliyor. Arkadaşlar söylüyorlar. Zaman zaman kardeşlerimizle oturuyoruz. Arkadaşlarımız söylüyorlar. O rezidanslar hocam diyorlar. O siteler hocam diyorlar. Girenin çıkanın haddi hesabı yok diyorlar. Ümmeti Muhammed'in namusları ne halde? Bir kadın vücudunu her akşam nidü belirsiz bir erkeğe, vallahi zoruma gidiyor cemaat-ü müslümin ya. Ya şu bildiğin kağıt parçası bu ya bu. Bu kağıt parçası ya bu. Lan bunun için bir insan, eşrefi mahluk olan insan kendi etini, derisini, vücudunu satar mı lan? Satar mı? Ümmeti Muhammed'in kızlarını bu hale getirdiler. Bunun karşılığında benim kızım, yavrum, bacım tenini satıyor, tenini. Niye? Allah'ın emrini kaldırdınız. Nikahı ortadan kaldırdınız. Evliliği ayıp diye gösterdiniz. 49 yaşında bir abim, hanımı vefat etti bundan 3,5 sene önce. Daha 2 gün önce beraberdik. Boynu bükük garibim. Ecel gelmiş. Ne yapsın adam? Allahu Teala onu öyle imtihan etti. 3,5 sene oldu hacı ablamız vefat edeli. Çok çarşaflı, böyle çok kıymetli bir annemizdi. 4 tane yavrusunu medresede okuttular. Geçen gün yanıma geldi bir vesileyle. Abi dedim, bu böyle olmaz. 49 yaşında adamsın, gençsin. Seni evlendirmemiz lazım dedim. Yanında da kardeşi var, erkek kardeşi. Erkek kardeşi dediğimde yaşı epey var yani. 45 yaşında vardır erkek kardeş. Abimiz de 49 yaşında. Abi dedim, seni evlendirmemiz lazım dedim. Allah'ın emri bu ya. Vallahi adamın yüzü pancar gibi kıpkırmızı oldu. Sanki ben adama çok iğrenç, çok ayıp bir şeyden bahsettim. Adamın yüzü utancından pancar gibi oldu, kıpkırmızı. Hocam o konuyu kapatalım dedi. Kardeşim var burada şimdi dedi. Konuşmasak olur mu hocam dedi. Dedim neden abi? Hocam ayıp dedi ya. Ayıp hocam dedi ya. Konuşmayalım dedi. Bu Müslüman ya bu. Bu adamın alternatifi yok kardeşim. Bu adam Allah'a inanmış Müslüman. Siz nikahı ortadan kaldırırsanız Allah'ın insanoğlunun fıtratına koyduğu bir program var. Kim nikahı ortadan kaldırıyorsa, nikahı çirkin gösteriyorsa, nikahı ayıp gösteriyorsa bilsin bilmesin ama bilerek ama bilmeyerek vallahi Allah'ın nizamına, sistemine karşı çıkıyor demektir. İstediği kadar ben Müslümanım desin. İstediği kadar alnı secdede delinsin.
İstediği kadar her sene hacca gitsin. İstediği kadar zekat sadaka versin. Vallahi sen Allah'ın sistemine karşı geliyorsun Müslüman. Haberin olsun. Ne yapacak bu adam? Gidip zina mı yapacak? Soruyorum size. Ne yapacak bu adam? Gidip zina mı yapacak? Müslüman bu. Böyle sakalı var abimizin. Böyle böyle. Takkesi var başında. Bu insan değil mi ya? Bu bir canlı değil mi ya? Ulan bu toplum ne zaman bu hale geldi be? Zina yapanlar delikanlı adam be. Para da var, adam yiyor, helal hoş olsun denildi. Adam hanımı vefat etmiş, ne yapsın? Veya ayrılmış. Olabilir, herkes anlaşacak diye bir kaydı yok. Allah boşanma gibi ağır bir hadiseyi niye helal kıldı hiç düşündünüz mü? Boşanmak o kadar ağır bir şeydir ki. O kadar ağır bir şeydir ki. Ama helal kılıyor bu kadar ağır bir şeyi. Neden? Kullarım anlaşamayabilir diyor. Normalde haram kılması lazım mantığa sorsan. Haşa. Anlaşılsın diye söylüyorum. Haddime değil benim böyle konuşmam. Ama helal kılıyor. Niye? Tıkanırlar, önlerini açayım diyor. Ne yapacak? Adam gidip kadını mı vuracak? Veya kadın gidip adamı mı vuracak? Anlaşamıyorlarsa ayrılacaklar. Ama çok ağır bir şey. Allah'ın sistemine karşı geliyorsun. Vallahi Allah'ın sistemine karşı geliyorsun. Zina yapan adamlar böyle taltif edilirken adam ayrılmış hanımından, bir şekilde anlaşamamışlar ya da hanımı vefat etmiş ya da aynı şey hanımefendiler için geçerli. Ya da aynı şey, hele ki kadınların durumu çok daha zor. Allah yardım eylesin.
Amin.
Ya bu ülkede kocasının vefatından 5 sene 10 sene sonra evlenmek isteyen kadını çekip vurup öldürdüler ya. Öldürdüler ya. Buna benzer bir sürü cinayet işlendi bu ülkede ya. Ne yapacaktı peki benim ablam? Hı? Sığınacak kadın erkeğe muhtaçtır. Allah böyle yaratmış. Sen kimsin be? Sen kimsin be? Allah'ın sistemini bozmaya çalışıyorsun. Allah'ın sisteminin karşısına senin konuşmaya hakkın var mı? Ey insan, bir damla sudan yaratılan aciz insan. Allah'ın kanununu beğenmiyorsun sen. Zina yaptığın zaman bırak adam gençliğini yaşasın. Onun da arzuları var, kafasına göre takılsın. Ama dul bir abimiz ya da dul bir ablamız evlenmek istediği zaman ne oldu be? Kudurdunuz mu? Hı? Bu lafları çok duydunuz değil mi abilerim? He? Çok duyduk değil mi? Ne oldu be? Kudurdunuz mu be? Kudurdunuz mu be? Otur oturduğun yerde be. Deyip Allah evlendirin derken, evlenin derken Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem en nikahü sünneti, nikah benim yolumdur. Kim benim yolumu terk ederse feleyse minni. Ya şurayı anlayabiliyor musunuz cemaat-i müslimin? Şurayı anlayabiliyor musunuz? Feleyse minni ne demek biliyor musunuz? Nikahı terk eden benden değildir diyor Muhammed Mustafa. Sen hala Allahümme salli ala seyyidina Muhammed diye böyle elini götür kalbine. Eğer bir taraftan evlenmek isteyene azdın mı, kudurdun mu deyip, bir taraftan evlenmek isteyene azdın mı, kudurdun mu deyip, bir taraftan da Efendimizin ismi anıldığında elini Allahümme salli ala seyyidina Muhammed diyorsan, sen al kafanı duvardan duvara vur. Tamam mı? O salavat getirdiğin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, nikahı terk edersen benden değilsin diyor. Sen daha tanımadığın peygamberine salavat getiriyorsun. Önce bir peygamberini tanı sallallahu aleyhi ve sellem. Bir kardeşimiz bir çiftin evlenmesine vesile oldu. Sonra dedi ki, ya evlendirdik bunları ama inşallah anlaşırlar dedi. Anlaşamadılar. Bizim insanımız cahil. İyi olursa Allah'tan biliyor. Kötü olursa senden biliyor. Adam ne yaptı lan sana? Adam senin bir yuva kur diye seni tanıştırdı. Gözün yok mu? Kulağın yok mu? Bak, beğenmedi, evlenme. Adam senin kafana silah mı dayadı bu kızı al diye? Veya hanımefendi senin kafana silah mı dayadı birisi bu adamla evleneceksin diye? Görüştünüz, tamam, ikiniz kendi özgür iradenizle tamam dediniz, kabul ettiniz. Resmi nikah kıydınız, dini nikah kıydınız, aileler geldi, istemeler oldu lan, hiç mi görmediniz be birbirinizi yani? Şimdi gelmişsin adama sataşıyorsun. Cahillik diz boyu diyeceğim de ne diz boyu, bel boyu, <laughs> boyun boyu gidiyor. O abimiz de karar aldı. Bir daha dedi, kimseyi evlendirmeyeceğim dedi. Başım çok ağrıyor böyle dedi. Birkaç kişiyi evlendirmiş daha önce. Orada işi bilen, Allah'ın kitabını bilen bir Müslüman vardı. O abimize dedi ki, abi sen evlendirmeyeceğim diyorsun ya, başına gelenlerden dolayı. Ki sen zerre kadar haksız değilsin bu arada burada. Senin burada bir, sen ister misin onlar kötü olsun? Sen Allah için yuva kursun, Müslümanlar dönüşüyorsun. Sırf Allah için yapıyorsun bunu. Ama şimdi yaşadığın bazı tecrübelerden dolayı bir daha kimseyi evlendirmeyeceğim diyorsun.
O zaman ben sana bir ayet okuyabilir miyim abi dedi. Oku dedi. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ayet de cemaat-i müslimin tesadüf yoktur bizim dinimizde. Tevafuk vardır. Tevafuk Allah'ın ayarıdır. Allah ayarlar her şeyi. Bu ayeti kelime de Subhanallah Nur suresinde. Nur ışık demek. Işık kelimesi çok az kalıyor da bu kadar başka bir şey söyleyemiyoruz. Hadi bir şey daha söyleyeyim. Karanlıkları aydınlatan demek. Ne kadar karanlık varsa söyle, aydınlatan şeye nur diyoruz. Ümmeti Muhammed şu anda tam bu anlattığım bu evlilik hususunda, bu zina hususunda, nikah ve zina arasında kalmış. Tam bu hususta karanlıkta mı değil mi? Siz söyleyin. En büyük karanlığımız. En büyük karanlığımız. Aile huzuru yok. Nesil denen bir şey yok. Yuvalar dağılıyor, aileler dağılıyor, saygı yok, büyüğe saygı yok, anaya babaya saygı yok, küçüğe sevgi yok. Dikkat edin, bunu bir daha söylemek istiyorum. Küçüğe sevgi yok. Sevgisiz büyüyen çocuk, o da gaddar bir anne baba oluyor işte. Çünkü annesinden babasını öyle görüyor. Tam bu hususta karanlıktayız biz. Ve subhanallah, tevafuğa bakın, okuyacağımız ayet Nur suresinde. Niye? Bu karanlıklardan çıkalım, aydınlanalım diye Allah Nur suresini göndermiş. Ne diyor Bismillah? وَاَنْكِحُوا الْاَيَامَ مِنْكُمْ. Ey Müslümanlar, sizden olan eşsizleri, bu hiç evlenmemiş olabilir ya da başından evlilik geçmiş, dul diyorsunuz. 2024 model olarak söylersek tecrübeli bekar. <laughs> Tecrübeli bekar. Bu eşi olmayanları erkek olsun kadın olsun evlendirin diyor. Ne diyor? Dikkat edin, evlenin demedi. Evlenin demedi. Ne dedi? Evlendirin. Ve ayet-i kerimenin devamında ne diyor biliyor musunuz? وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَاِمَائِكُمْ. Allahu Ekber. Bugünün tabiriyle bu ayete mana verecek olursak, bir sürü gariban kardeşimiz var. İşçi, askeri maaşla çalışıyor. Hasbelkader okumamış. Bir vasfı yok. Yani işçilik manasında vasfı yok. Hazreti insan olması en büyük vasfıdır. Ama o açıdan bakan yok. İnsana insan diye değer veren yok. Ancak sıfatlarına göre bakıyorlar insanları. Parası var mı, arabası var mı, işi var mı, mevkisi var mı? Öyle. Gariban adam. Bugün şimdi en ucuz düğün 500 bin lira, ev kirası 12-13 bin lira. Adam oluyor 17 bin lira, nasıl evlenecek? Ya bugün bir altın takısı alacaksın en düşüğü 150 bin lira. Bu adam nasıl biriktirecek burayı? Allah diyor ki ayetin devamında, sizin elinizin altında olan işçileriniz olur. Yetim anası babası olmadan büyüyenler olur. Çok maaşı olmayanlar olur.
Durumu evliliğe müsait olmayanlar olur. Başta devlet, sonra aşağı doğru belediyeler, sonra kaymakamlıklar, sonra sosyal kurumlar, dernekler, vakıflar. Siz evlendirmeyle alakalı bir vakıf gördünüz mü hiç bu zamana kadar? Yani şu anda var ya, acilen her tarafa evlilik vakıfları açılması lazım. Yoksa var ya, Ümmet-i Muhammed'i İslami, dikkat edin tırnak içinde söylüyorum, İslami tanışma siteleri adı altında bütün milleti fuhşa sürüklüyorlar. Ama dikkat edin, İslami diyor. Aman ya Rabbi, bu nasıl bir fecaat? Bu nasıl bir fecaat? Bu nasıl bir fecaat ya Rabbi? Ulan zinanın İslamisi olur mu? Gayrimeşru ilişkinin İslamisi olur mu ya? Ama bu millet Müslüman ya. Yutturmak lazım. Nasıl yutturacaksın? Korkma korkma, bu İslami. <laughs> Ulan bu nasıl İslami? Aman ya Rabbi. O uygulamalar arkadaşlar anlatıyorlar. Hocam diyorlar ne uygulamalar milleti millete. Zaten bu Instagram'lar yazan yazana, o ona yazıyor, o ona yazıyor, o ona yazıyor, o ona yazıyor. Allah Allah. Aile düzeni yok, sistem yok. Neden? Allah'ın emri diyor ki evlendirin. Hani tarafına bakan yok. Evlendiren adamı bile bezdirmişler. Adam diyor ben evlendirmeyeceğim. O Müslüman bu ayeti okuyunca kendine geldi, dedi ki doğru söylüyorsun. Evlendirmemiz lazım. Tamam dedi. Tam gaz devam dedi. Ah dedi ya abi, böyle Müslüman. Sen dedi şimdi milletin lafına bakıyorsun, Allah'ın lafını bırakıyorsun dedi ya. Zaten en büyük bela bu değil mi? Şu anda bizim başımıza gelen en büyük bela ne? Millet ne der? Milleti yaratan Allah'ı soran yok. Allah ne der diye soran yok. Millet ne der? Şimdi bu düğünler niye bu kadar böyle pahalı oluyor? Şimdi kardeşim yani kıytırık bir düğün salonu tutarsak millet diyecek ki şimdi bula bula burayı mı bulmuşlar? Değil mi? Millet ne der? Şimdi kıza bir tane bilezik taksak Muhammed abi. Millet diyecek ki ulan bu damat da amma cimriymiş ya. Adam bu sefer ne yapıyor? Bir tane bilezik takacağına 5 tane mecbur takıyor. Bir bilezik 30 bin lira, 5 tane 150 bin lira hacı abi. 30 bizim Mücahit'in anası ağladı çocuk. Evlenecek, kaç yaşındasın Mücahit? Bak 28'e girdi. Dışarıda geçen konuşuyoruz dedim Mücahit seni evlendirelim gülüm dedim. Canım hocam dedi yani evlendirelim de dedi yani ev kirası böyle, ben dedi şu anda dedi yani <laughs> evleneceğim hanıma nasıl bakacağım dedi yani. Düğün şu kadar bu kadar. Ne olacak şimdi bu adam, ne olacak? 28 yaşında. 50 defa geçmiş bu adamın evlilik yaşı ya. Yazık değil mi ulan be? Yazık değil mi be? Böyle bir sürü canımız var.
50 defa geçmiş ya bu adamın evlilik yaşı. Bak adam kurumuş böyle zapzayıf garibim böyle. <laughs> Erimiş kalmış ya. Canım benim. Niye evlenenler kilo alıyor? Takılıyorsunuz değil mi? Vay Sofi, evlenince kilo almışsın ha. Ulan tabii alacak, adam kendine geldi be. Adam kendine geldi lan. Fıtratını buldu adam, fıtratını. Yaradanının emrini yerine getirdi. Yaradanın sözü yerine gelince her şey düzeldi. Tren rayına girdi. Ama şimdi biz raydan çıkmışız abi. Raydan çıkmışız abi. 16 yaşındaki kız hocanın yanında bildiğin orada gayrimeşru mesajlaşıyor. Ay ben şok falan hareketler yapıyor böyle. Ne olacak? Allah'ın sözünü dinlemezseniz ne olacak? Her taraf böyle işte fuhuş yuvası olacak. Hiç boşuna insanlığa haddim olmayarak ben de bir insan olarak sesleniyorum. Ey insanlık! Boşuna Allah'ın rüzgarının tersine gitmeye çalışmayın. Vallahi gidemeyeceksiniz. Vallahi gidemeyeceksiniz. Dünyanızı da perişan edeceksiniz. Ahiretinizi de perişan edeceksiniz. Sen kulsun ya. Kulsun ya. Ya sen yoktun be kardeşim be. Ulan sen yoktun be. Kaç yaşındasın? Yusuf kaç yaşındasın yavrum? 21. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. 22 sene önce neredeydin yavrum? He? Canım sen kaç yaşındasın? 28. 29 sene önce, hadi 32 tane koyalım. 30 sene önce neredeydin paşam? Yoktun be gülüm ya. 100 sene sonra neredesin? Ya yine yoksun ya. Yani garanti olsun diye 100 sene söyledim yani. O kadar ulan hoca dediyse bir bildiği vardır yaşarız falan zannetme. <laughs> Yani yine de Allah hayırlı uzun ömür versin. Yani şu anda dünyada istisnalar kaideyi bozmaz. İstisnalar kaideyi bozmaz. Şu anda dünya üzerinde ne kadar insan varsa 100 sene sonra hiçbirisi kalmayacak. Ne bu telaşınız Allah'a? Ne bu Allah'a kafa tutuyorsunuz ya? Ya sizin başka işiniz mi yok ya? Ya başka işiniz mi yok arkadaş? Her işi bıraktınız ulan. Toplandınız. Allah'a savaş açıyorsunuz be. Yapmayın ya. Vallahi kendi ayağınıza değil. Vallahi kendi kafanıza sıkıyorsunuz. Allah'a karşı gelen adam kendi ayağına değil. Biz genelde ayağına deriz değil mi? Yok. Bir yanlış yaparsan onu ayağına de. Allah'a karşı gelen adam kafasına sıkıyor. Tamam.
Kafasına sıkıyor Allah'a karşı gelen. Sıkma kafana. Yaşa adam gibi yaşa. Güzel yaşa. Rahat yaşa. Nikah diyorsa nikah yap. Ticaret diyorsa ticaret yap. Faizi bırak diyorsa bırak. Yalanı bırak, doğru konuş diyorsa doğru konuş. Annene babana iyi davran diyorsa annene babana iyi davran. Kalp kırma diyorsa kırma. Hakaret etme diyorsa etme, küfür etme diyorsa etme. Salavat getir diyorsa salavat getir. Vallahi Allah'ımızın hiçbirimize ihtiyacı yok. Bizi çok sevdiği için biz kazanalım diye bu kadar emirlerini göndermiş. Ama Allah'ın emri dinlenmezse böyle karanlıkların içinde kalırız işte. Sen bugün kızına evliliği ayıp, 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 ayıp diye aşılarsan, enjekte edersen kızın fıtrat içeriden evlenmek istiyor. Ne yapacak bu sefer? Açacak bir İnstagram sayfası. Oradan pozlar verecek. Ya beni anam babam evlendirmiyor. Biriniz alsın beni diyecek yani.